Öncelikle hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte R B Battle Event'inde, yani herhalde R B Battle Event'i büyük ihtimalle zaten yazıyor da. Bugün sizlerle birlikte yeşil kılıcı nasıl alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar yeşil kılıcı almak aslında basit, gerçekten basit, alabilirsiniz hepiniz. Ama bu video ilk yani baş ilk baş videosu olacak. İkinci video için on beş like istiyorum veya on like istiyorum. Zaten kanalımız o kadar da iyi değil. altı kişiyiz. Şimdi öncelikle daha önce sofa, sofa geliyoruz. Buradan benim size söylediklerimi e, yapıyoruz. Olmazsa ben yorum yorumlara veya açıklamaya da yazarım. Yukarı yukarı, aşağı aşağı, sola sağ, sola sağ, B A. Bu şimdi benim hesabım değil arkadaşlar. Bu arkadaşımın hesabı. Ben kendi hesabımda almıştım. Ee, onu da size gösterebilirim. Hatta videoyu durdurup göstereyim. Evet gençler, şu an e, hesabımı gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kılıcın birleşimi, e, bu birleşim videosunu da yapacağım. Piggy'deki pembe kılıcı da aldığımda üç kılıcın birleşimi, yani dördüncü kılıcı göstereceğim size. Burada da yeşil kılıç gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir gidelim bakalım buna. Bandicam sitesini de kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şık bir şey, bir kılıç gerçekten çok güzel. Bu benim kendi hesabım. Şu benim kendi hesabım. Bu arkadaşımın hesabı. Ve arkadaşlar e, büyük ihtimal görmüşsünüzdür de ben yine de soruyorum. Mavi kılıcı da alıcı, mavi kılıç videosu da gel, gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına veya bu videoyu değil. Arkadaşlar bir sonraki yani yeşil kılıcın devam videosuna on beş like veya yirmi like gelirse mavi kılıcı da almayı göstereceğim size. Arkadaşlar e, durun bir. Bir olmadı ya. Bir tek bir deneyemedim. Hı hı. Gördüğünüz gibi yeşil kılıç da böyle. E, ben de şu çıkartma yeri o yüzden yapamıyorum. Gördüğünüz gibi bendeki gibi aynısı. Aynı birleşim oldu. Evet gençler, şimdi oyundaki gerekli şeyleri ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, buradan play'e basıyoruz. All my song, e, dur, Wither clear. Arkadaşlar şimdi bunlar değil, bunlar değil. Bunu arkadaş benim arkadaş almış. Size almış artık. Bir gördüğünüz üç tanesini zaten alabiliyorsunuz. Ben size e, bir sonraki videoda şu şey kasma taktiğini de göstereceğim. Coin aslında kolay. E, görevlerden şu misyondan bakıyorsunuz. Herkese var bu görev. yirmi kişi gidip beğenmeniz gerekiyor Space deyip şuradan Social Player'dan. Ee, o öyle öyle beş yüz veriyor. Hem beş yüz vermeden önce de her beğendiğinizde ey Özür dilerim. Bir şey oldu. Evet, e, dediğim gibi öyle yapacaksınız. Bu şu an arkadaşımın hesabındayım. Şöyle yapacağız. E, ilk olarak Roblox. Sonra bu. Bu arada bunu şey, şey yapabilirsiniz. Buradan, e, Crap yazarak alabilirsiniz ama All My Songs'tan değil, Rejomit'ten. Şunu ise e, Wither, yani bildiğiniz Minecraft'taki Wither olarak alabilirsiniz. Bunu bilmiyorsanız. Şimdi e, şu gördüğünüz gibi Monster ama bu difficulty bir. Ben yarın neden ikinci videoyu atıyorum çünkü e, yarın değil bu arada. Aynen. on beş like falan geldiğinde ben ikinci videoyu atacağım. Yani devam videosunu. Şunun difficulty on dörde olanı burada aratıyoruz. Mont. Evet bu. on dört. Song difficulty. Ama song'un şeyi beş yıldız. beş yıldızda nasıl alacağız hemen. Bu biraz zor olacak. Gerçekten zor olacak. Ben çünkü kendi hesabımda zorlandım. Challenge Pass. Buradan ee, şarkıları dinleyerek puanlar kazıp Yo. Üst üste iki tane baskın yedik. Arkadaşlar şimdi e, burada dans dans yaparak bu şeyi kazabilirsiniz. Tabii ki de biraz e, zorluyor insana, iki yüz puan kasmak çok kolay değil. iki iki puan veriyor. Ben, ben çok zorlandım. Şimdi gençler e, kombinasyon şöyle, ben size göstereyim. Alma song bir. Önce Roblox iki dakika hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sonra Crab, sonra Wither. Ee, bunları yaptığındaki e, bu arada şuradakini göstermiştim ben size. Yorumlara yazacağım. Büyük ihtimalle benim sesim doğru düzgün gelmemiştir. Şimdi göstereceğim size ne vermesi gerektiğini. Videoyu durdurup. Evet beyler, e, şimdi bakıyoruz. O şey gelsin. Da geldi mi? Ben korkuyorum. Hmm. Arkadaşlar e, böyle bir mesaj alırsanız benim böyle ve şey yapın. You be good right. Very good same like böyle bir şey yazarsa bir daha açın şarkıyı. Yerlerinde ise şöyle bir şey çıkması lazım. Yani hepsi şöyle U B böyle başlaması lazım. E, Monster şarkısı ise biraz değişik. Onu hemen göstereyim size. Monster şarkısı çalmayacağım elbette, daha kasamadım. Koşalım, koşalım. Monster şarkısını alırsanız önce şuraya gidiyor. Bakın şurada.
Şuraya geliyorsunuz. Oh, oh, oyun kastı. Buradan öncelikle bir şey almanız gerekiyor. Oo, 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 ah. He, güzel eşyalar gelmiş. Bunları hiç görmemiştim. Mesela şunu alabilirsin. Alayım. Bunu alıp e, evet, evet, inventory bir buradan artıya basarak arkanıza ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki de bu kalıcı bir şey değil, sadece oyunda. Şimdi gidelim bakın. E, Monster şarkısını da çalmanız gerekiyor. Ondan sonra yine hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Biliyorum diğer şarkıları göstermedim ama sadece çalıp bekleyeceksiniz ve you feel diye bir mesaj gelecek. Öyle bir mesaj gelecek. Ee, öyle bir mesaj geldiğinde tamam zaten anlamışsınızdır. Sonra e, Monster şarkısını dinledikten sonra buraya geleceksiniz. Sonra Monster şarkısını bir defa daha çalacaksınız. Ondan sonra burada bir R B Battle bir çıkacak. Ona tıklayıp üste gideceksiniz. Böyle merdivenlerden çıkıp e, şey bir köşeden atlayıp kılıcı olacaksınız ve size B yerinizi verecek. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Ee, yarın değil de bir sonraki videoya görüşmek üzere. Yarın çok yoğunum. Ee, gençler lütfen yarın like atmayı lütfen, tek isteğim bu. Yarın full ders yapacağım. Yarın video gönderemem. Ee, o dediğim gibi on beş veya on like'da devam gelecek. E fazla istemiyorum. Kanal küçük ya, ben ne yapayım? Geçen bir videoma bak. Kanalda değil tabii ki, başka bir kanalda. Bir videoma baktım. Hadi benim videolar normalde on izlenir, hatta on bile izlenmez. Ama geçen bir tane videoma baktım. doksan izlenmiş. Abonem kaç? otuz dört. Nasıl adalet? Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Sesim gelmediyse de ben açıklama kısmına yazarım ne yapacağınız gerektiğini. Bay bay.